Dur bacım. Çok heyecanlandım, çok duygulandım.
Daha şimdiden böyleysek düğünde ne edeceğiz kız biz?
Ay.
O zaman nefeslerinizi tutun, sağlam bir yerlere tutunun. Uzay boşluğunun en aşık damadı geliyor ha.
Geli.
Hazır mısın Yaşar?
Ne bileyim ben ya.
Anasının kuzusu. Seni böyle damatlıkla gördüm ya. Daha ölsem de gam yemem ben.
Ee baba, sen ne diyorsun, beğendin mi?
Maşallah filinta gibi olmuşsun.
Damat Ferit gibi olmuş.
Kim?
Damat Ferit. Ya şu Tarık Akan'ın oynadığı var ya. Heh.
Ee, ben kızıma da böyle siyah ışıklı bir damat yakışırdı.
Papyon.
Ay. İşte şimdi tam bir damada benzedin canım.
Kamerim, DÜNYAMIN uydusu, gel de görelim artık seni değil mi?
Geliyorum, geliyorum.
Ah.
Ee, bir şey demeyeceğiniz mi yoksa beğenmediniz mi beni?
O kadar güzel olmuşsun ki dilimiz tutuldu.
Gerçekten mi?
Yemin olsun ki gökyüzünün en parlak yıldızı bile sönük kalır senin yanında.
Poyraz, sen de çok yakışıklı olmuşsun ama.
Maşallah. Pek yakıştılar birbirlerine.
Yok ya, ben ben senin yanında Plüton gibi kalırım yani, gezegenden sayılmam.
Öyle deme Poyraz'ım. Sen benim için bu evrendeki tek ve en hayat dolu gezegensin.
Savur kız eteklerini. Savur da rüzgarım rüzgarına kavuşsun.
Ben de nişan istemiyorum. Direkt evlenek.
Abla? Sen ne diyorsun? Nasıl olmuş gelinliğim? Ha?
Beğendim. <laughs> Çok güzel olmuş.
Abla, ağlıyor musun sen?
Ağlamıyorum. Bir şey döndürdü ya. Gelinin pulu kaçtı herhalde gözüme benim.
Ay yok yok, ağlıyorsun sen.
Yok yok ağlamıyorum ben. Ay ya benim işim var diye onu, onu, onu unutmuşum ben.
Abla!
Pembe abla.
Dur kızım dur.
Anne ne durması ya? Görmüyor musun ablamın halini?
Görüyorum. Her zamanki deliliklerini görüyorum. Sen kendi mutluluğuna bak, onu boş ver.
Anne ne diyorsun sen ya? Hüngür hüngür ağlıyordu kadın. Çekil şuradan.
Kızım, kızım, kızım ne diyorsun?
Çekil.
Nereye?
Kızım ne diyorsun kızım?
Tamam ana, ana bir dur ben hallederim. Tamam Kamer. Kamer.
Abla! Abla dur bekle.
Kamer bir dur. Kamer.
Abla!
Kamer.
Abla!
Ya Kamer durur musun? Bekle beni bir.
Abla!
Kamer bekle.
Abla dur! Abla! Abla ne oldu sana böyle?
Yok bir şey ya öyle biraz tutamadım ben kendimi.
Abla, sen beni böyle görünce aklına Cihan mı geldi?
Yok ya. O, o mesele bitti gitti kapandı.
Abla bana bak. Eğer evlenmemi istemiyorsan evlenmem. Ya düğün falan da yapmam.
Ne?
Yok yok öyle, öyle bir şey yok yok öyle bir şey.
Ya olur. Niye olmasın? Ya o kadar beklemişiz. Az daha beklesek ölmeyiz ya.
Ben ölürüm. Ölürüm Kamer. Vallahi ben buna söz falan veremem. Ben kalp krizi geçirebilirim her an ha.
Ölmezsin Poyraz, ölmezsin. Ablam evlenmeden evlenmeyeceğim ben. Hem o benden daha çok gelinlik giymeyi hak ediyor.
Ya siz beni yanlış anladınız ya. Benim düğünde müğünde gözüm yok.
Vallahi mı?
He, vallahi bak kızım, eğer çi kadar aklınız varsa eğer durmazsınız, bir an evvel hemen evlenirsiniz.
Ya senin ağzın bal yesin Pembe ablam ya. Evleneceğiz tabii. Hem de böyle anlı şanlı masallardaki gibi düğünle evleneceğiz. Değil mi Kamer'im?
Abla gerçekten mi diyor?
He, gerçekten. Ben bundan sonra hem o olmuş yeğenlerime hem de doğacak yeğenlerime adadım kendimi.
Ya senin istediğin yeğen olsun Pembe abla ya. Biz sana boy boy yaparız. Hey be! Keyfim yerine geldi ula. Pembe abla bak sana sözüm olsun. Düğünde en çok seninle dans edeceğim ha. Bütün ordu seni konuşacak. Diyecekler ki Poyraz'ın baldızı gelinden daha çok oynamış diyecekler.
Siz mutlu olun, bana yeter. Bundan sonra ben anca öyle mutlu olurum.
Ya ablam benim ya.
<laughs> Canlarım benim ya.